Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Yayındayım. Bugün farm yapıyoruz. Bu arada ananı, pardon, OP vardı arkadaşlar. OP var ama hile yok. Efendim. Hocam. LP miydi? Aynen LP'ydi. Bir dakika, ben de direkt kayıtlıydı ya. LP user admin. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum, kum toplayacağım. Arkadaşlar Baba Piro yani pardon, rehber arkadaşımız da şu an onunla takımız arkadaşlar. O da şey topluyor, kaktüs topluyor. Ama buraya set home çekmezsek olmaz. Şimdi RTP atalım. Şansımıza göre bakalım. Şöyle. Ya oğlum, hep beni genelde kumlu alanlara atar. Şimdi atmadı. RTP de atamıyorum. Kumlu alan bulacağız. Bu arada arkadaşlar server yeni açıldı. Şu an 6 çekiyor ama daha yeni bugün açtık server arkadaşlar. Bugüne göre bence iyi. <laughs> Gelme, gelme, gelme. Çek gibi geliyor. Gel, gel. Amonyak. Amonyak, amonyak. Al sana. Geber. Gelsene. Oğlum ne oluyor? Ya bana bir mod lazım. Böyle PvP'de vurabildiğimiz blok mesafesini göstereceğim. O mod var mı arkadaşlar? Öyle bir mod var mı ya? PvP atarken böyle nerede vurabileceğimizi vurabileceğimizi boş boş vurmayalım. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Minecraft bu sunucunun Discord sunucusu. Merhaba arkadaşlar bu arada. Ya git. Köpek.
Hoppa. Aha, pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar, küfür edebilirim. Çünkü bunlar gerçekten beni zorluyorlar. Oğlum niye böyle ya? Ben sunucuda adminim bu arada. Sunucuyu geziyorum arkadaşlar. Bir baktım. 5-6 tane biyom iç içe. 5-6 tane biyom Minecraft'ta var mı? Ben de bilmiyorum ama. O kadar da değilim. Patla. Var mı bilmiyorum ama bayağı birkaç tane biyom bayağı iç içe girmişti. Böyle bir de tırnak işareti yapmışlar arkadaşlar. RTP atalım. Hadi kum, hadi kum, hadi kum, hadi kum. Lan ben şansıma tüküreyim kanka, bu ne? TP 100 bine 100 909 bin. Rastgele bir yere ısınandım artık. Çünkü RTP bayağı uzun sürüyor. Bir kere hile yapmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ya güzel bir yer de bulmuşsunuz ha. Buraya da kurulur da bayağı uzaktayız ha. F3'e. Tamam. Çanklar yüklendi bayağı. Bu arada arkadaşlar ben de şu an en iyi kit var. Arkadaşlar VIP veya King of falan olursanız VIP yok diye biliyorum şu an. Evet, VIP genel şu an yok arkadaşlar. Eğer kasılıp kasarıp King'e falan ulaşırsanız arkadaşlar böyle kitler alabilirsiniz. Gerçekten çok iyi. Ben bununla oynuyorum şimdilik. Ya oğlum kum arayacağız diye çıktığımız yola bak ya. Kas. Şu an en zengini benim ya yine. Server'ın en zengini benim. Ah da bir şey satılmıyor. Hayır ya, gelmeyin kardeşim. Gelirseniz döverim. Taş. Ya. Oğlum Steve. Sen yapacağın işe tüküreyim. Kazandırmıyor ki bize. <laughs> Sklexy veya Serhat var. <laughs> Adımı hatırlamıyorum. Aha! Kral burada. Kral dedik ya, buraya sıkıştırdı bizi. Dün dün. Bu arada yandan bakmak zorunda kalıyorum. Aynen, şu an yayın iyi gidiyor ya, aynen şu an. Chat'e bakamıyorum ki, Allah kahretsin. Aa, burada kaldım. Bunlar birikiyor. Evet. Evet, bu arada Sumo chat'e yazmış zaten. İskoç, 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 İsloç. <laughs> Konuşamıyorum. Bakalım. Evet. Zaten evet. Oo, bayağı iyi. Topladım da. Ananı avradını. Korkulur ya. Ama Scott. Sen oyundan kal. Sen git oyundan, bu oyundan git kardeşim. Bak oyunda en korktuğum yaratık bu ya. Ender Dragon'dan korkmuyorum, bundan korkuyorum ben ya. Aleyküm selam. Yok ya. Ben de bilmiyorum. Ondan mı biz toplayacağız? Neyse toplarız ya. Köle tutacağım, bekle. Parayla kendime köle tutacağım. <laughs> Oyundaki parayla. Eğer Hiskaya bir 10 stek kaktüsleri bize ne yok. Bir dakika, şunu sileceğim.
100K 100K yemin ederim. Lan ben hala kazıyor musun? Atalım. Atalım atalım. Bunlar başlangıç kiti de. Bunlarla başladık be abi. Ay onu ben yiyeyim abi. Bak ben de kaplumbağayım arkadaşlar. Seni eve götüreceğim bir. Seni taşıyamıyorum ki ya. Tamam yeter ya. Çok topladık bence. Bir dakika. Bakalım. İyi mi arkadaşlar? Bu kadar yeter mi? Şu an kaç kişi izliyor? Bir kişi izliyormuş. O da ben izliyorum. Ben kendim izliyorum. Şimdi home çekelim. Bu arada beyler server yeni ya, çok iyi ya. <laughs> Yayını izleyen varsa tabii. Mükemmel ya. Ellerine sağlık açıkçası. İp de lazım ya. O sıkıntı. İp farmı yapabilir miyiz ki? Ne diyorsunuz chat? Oğlum ben chat'i buraya aktarmam lazım yani. Aktarmam lazım. Aktarmam. Bunu bilen bir delikanlı yok mu be? Bunu bilen bir delikanlı yok mu lan? Yok mu? <laughs> Hayat zor. Götüm kor. Canlı yayın. Bu arada arkadaşlar bayağı bir video atmıyorum. Bugün ya yarın ya da bugün mod videosu geliyor. Comeback. Comeback, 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 comeback. Let's go. Ana ne aradın? Ne yapıyorsun oğlum ben? Sanki çok önemli bir şey oldu gibi bir de ananı avradını diyorum. Tövbe tövbe ya.
Tamam, bura böyle oldu. Okey. Satılık. <laughs> Aa, oğlum Baba Piro ölmüş ha. Baba Piro TP'li mi? Ona izin alarak TP'leyeceğim çünkü. Ben TP'ledim ben. Ya da dur lan. Baba Piro. Fuli var mı lan? Aa, tamam. Kendi aracımda uçabiliyorum herhalde. Aynen, kendi aracımda uçabiliyorum. Büyük ihtimalle. Kendi aracımda uçabiliyorum ya. Böyle oldu. Kendi aracımızda uçuyoruz bu arada arkadaşlar. Yeni gelen varsa tabii. Oğlum ben bunu kaç kere giyeceğim ya. Ben gideceğim kum arayacağız beyler ya. Süreyi kullanalım. Kullanalım oğlum, o kadar küçük. Hayır. Ah, RTP çalışmıyor. Şu an. 6000'e 100 5000. TP Baba Piro. İzin alarak TP'lendim. Ya. Ya. Ben sandığa koymuştum. Unuttum acaba.
Tamam, bu kadar yeter. Zaten farm yapacağımız için ip lazım ama. Beyler, ip satan var mı? Cepte yaptım. Ananı aradım. Ya. Vurayım mı? Ha, nasıl düşmüyor? Ama sen onunla gel, ben bununla gel. Hatta ananı buram kaşındı. Buram derken arkadaşlar kolumun altı kaşındı. Ananı ya. İsteyerek öldürmedim. İsteyerek öldürmedim. Al itemlerimi. Al al al. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben katil değilim. Ben gidiyorum. Bu ne? Bu ne oğlum? Ya böyle bir server'ı burada bir daha bulamazsınız beyler. Bu ne? Oğlum. Bu ne? Dünyanın en güzel görüntüsü bu. Çok iyi. Hiç yapalım, bir çanklar yüklenmiyordu. Bu ne? TP Baba Baba Piro Flix.
Oğlum uçan bir köy var. Yanı bomboş. Bomboş. Baba. Bu ne oğlum? Adamı oynatacağım. Ruh hastası. Gök. Ana. Baba bir. Oh. Oğlum bana ne oluyor? Neyse, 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 neyse. Agam daha ne yapabiliriz? <laughs> Oğlum uçan bir köy var.